Kent Park'ın orada dört arkadaş otobüs terminaline giderken bir grup genç tarafından saldırıya uğradık.
Tamam.
Sigara istediler. Biz de olumsuz cevap verdiğimiz için bize saldırdılar. İki arkadaşım kaçtı ama bir arkadaşım dayak yedi. Ben, beni de bıçakladılar. Ben can havliyle oradan uzaklaştım.
Tamam dur. Çok şey yapma. Atlatacağız, tamam, geçecek.
Çok ağrım var.
Bayramın birinci günüydü. Akşam saat yedi sekiz arası. Oğlumuz e, bayram gezisi e, dönüşünde e, Kent Park'tan e, Sapanca otobüsüne geçerken bir grup tarafından saldırıya uğruyor. Bunlar bizim çocuklar dört kişi, iki arkadaşı kaçıyor. E, bir diğerini ve bizim çocuğu darp ediyorlar. Bizim çocuğa bıçak çekiyorlar. E, bizim çocuk yaralanıyor tabii. E, bayramımız bizim zehir oldu. E, hastane sürecimiz başladı. Hastane sürecinde e, bir sorun, hastane bakımından bir sorun yaşanmadı. E, süreç güzel geçti. Lakin ama çocuğumuzun tabii hem psikolojisi hem fiziki olarak çok büyük sıkıntılar içerisindeyiz. Yani benim çocuğum e, evden çok böyle dışarı çıkan bir çocuk değil, sosyal olsun, aktifleşsin diye biz de teşvik ederdik her zaman. E, bu e, gün itibariyle, saat itibariyle biz çocuğumuzu nasıl dışarı salacağız? Nasıl ona çık gez diyeceğiz? E, nasıl okuluna gidecek gelecek? E, bunlar bizim için çok büyük problem teşkil etti. E, kalıcı bir sorun olacak mı olmayacak mı bunu süreç içerisinde e, göreceğiz. E, çünkü bıçak yarası da bayağı derin. Bu e, saldırıyı yapan sekiz kişi, e, bu sekiz kişi, bu çocuk bunlar. Bunların eline bu bıçağı verip sokağa Caddeye kimler salır, nasıl salar, nasıl bir vicdan, nasıl bir düşünce bilmiyorum. Biz çocuğumuzun evde ekmek bile bıçakla kesse bizi rahatsız eder. Aman çocuğum dikkat et, elini kesersin. E bir başkasının çocuğunun elinde insan kesiyor, insan doğuruyor. Bu kadar, bu nasıl olabilir bilemiyorum, düşünemiyorum. Bizim yapımızda, karakterimizde böyle bir şey söz konusu değil. Birinci konu öncelikle çocuğumuzun sağlığına, sıhhatine kavuşabilmesi bizim için önemli. İkinci aşamada da e, e, psikolojik olarak biz e, çocuğumuza ne diyeceğiz, ne yapacağız? Hani e, psikolojik bir e, tedavi sürecimiz olabilir ama e, bu süreci biz e, nasıl e, şey yapabiliriz, geçiştirebiliriz diye e, ikinci aşamada e, düşündüğüm, korktuğum e, bir nokta. E, biz çocuğumuzu bugüne kadar e, hiçbir kötü alışkanlığı yok. Okuldan eve, evden okula her zaman teşvik etmişizdir. Arkadaşlarını da hep kontrol altında tutmuşuzdur, tanışmışızdır. Kötü bir arkadaşı da yok, sigara içen arkadaşı bile yok. Parkta giderken bunlara saldıran kişiler de bunlardan sigara istemişler. Onlar da olmadığını e, söyleyince darp etmişler. Belki de sigaradan sonra para isteyecektiler. Yani bu başıboşluk bizi hem psikolojik olarak e, çok kötü rahatsız etti. E, bunun tabii e, tahmin ediyorum ki yetkililer de farkındadır. Mutlaka buna bir çözüm, bir çare bulacaklardır. Bizi oda numaramıza kadar e, tespit etmişler, geldiler. E, tanışalım, e, özür diliyorlar. E, bizi e, işte çocuklar bir hata yapmış diyorlar. Nasıl bir hatadır ki? İki tane sustalı çakı, bir tane kelebek denilen bir kesici aletle e, grup olarak e, örgüt gibi, te, çete gibi saldırıya uğra, uğra, e, uğradık biz. Çocuklarımız uğradı daha doğrusu. Bunlar bize maddi manevi ne gerekiyorsa yapalım, e, bu işi kapatalım istiyorlar. Hani e, ben çocuğumun, kendimizin çektiği bu sıkıntının e, e, parayla bir ölçüsü olduğunu asla kat'a düşünmüyorum. Buradaki bizim yapmak istediğim, benim yapmak istediğim açıkçası, hani bizim canımız çok yandı, bayramımız zehir oldu. Bir başka ailenin çocuğu e, bu duruma, aile bu duruma düşmesin, bu sıkıntıyı yaşamasın. E, isteğimiz, arzumuz odur bizim. Şu an e, evet sağlık durumu e, iyileşmeye gitti fakat beslenmesinde e, sorunumuz var, yürümesinde sorunumuz var. Acaba iç kanama ne olabilir, eve getireceğiz. Tedirgin bir tedavi sürecimiz var. E, bu psikolojik olarak biz bu, ben bunu anlatmam, kelimelerle anlatmam çok zor tabii ki. Ama zor bir süreç bizi bekliyor. Polisimiz anında müdahale etmiş. Oradan tesadüfen geçen Yunuslarımız varmış sağ olsunlar. Hemen müdahale etmişler. Hatta çocuğun yarasına tampon yapmışlar. Dolayısıyla aynı gün, aynı gece, aynı saatte bütün bu suça karışanların hepsini, sekiz kişiyi de toparladılar, topladılar, tutukladılar. Bu bizim için çok güzel bir şey. Hani devletimizin Bayram da olsa, tatil de olsa görev başında olduğunu görmek bizi sevindirdi, mutlu etti ama bizim mutluluğumuz sadece sadece şu oldu. Hani e, kötüyü düşünerek e, kötünün e, iyisine razı geldik. Hani çocuğumuz ölebilirdi düşündük. Söylemesi bile çok zor bizim için. Ama bir gerçek var hayatın içinde. E, biz e, çocuğumuz bize kaldı diye seviniyoruz. E, ne kadar e, sevinçse o kadar sevinçliyiz, mutluyuz. Ama e, bu işi yapanların yanına kar kalmaması adına bunun görevlilerden, yetkililerden e, ricamız, isteğimiz, arzumuz odur ki bunlar eğitimse eğitim, cezaysa ceza, bir, bir, bir şekilde bunlar e, bu topluma e, kazandırılsın istiyoruz. Amacımız, hedefimiz bu. Ben e, tüm ilgililere teşekkür ediyorum. E, hastane yetkililerine teşekkür ediyorum. Gerçekten e, araştırma devlet hastanesi olmasına rağmen bir özel hastane muamelesi gibi muamele gördük. E, her türlü, her şekilde e, dört dörtlük hizmet ettiler.